Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'da görmüş olduğunuz gibi mod oyunu oynayacağız. Hadi o zaman gel.
Geçelim. Ay pardon.
Hadi gel. Hadi gel hayatım gel yatak odasına geçelim.
Tamam aşkım, hadi.
Hatta gel havuz başına geçelim.
Hadi gidiyorum.
Çocuklar siz de gidin, Allah Allah, oyun oynayın, kucağımızda kaldınız, gel.
Gel yüzelim.
Ayağa oturalım. Allah. Bence gözünü çıkar.
Ben gözlük takmayacağım ama. Ya da kalsın. Aha suyun içi.
Bence git yatak odasında değiştir.
Yok böyle kalsın.
Ben havuzda yüzmek için gideceğim, mayomu değiştireceğim.
Aa ben de geliyorum.
İstiyorsan. Gözünü de çıkar, gözünü havuza boğmuyorsun. Şuraya koy. Bekle senin mayonu alalım. Ay.
Öf, burası da çok karmaşık olmuş.
Aa! Senin kıyafetlerin. Dolacak ki başka. Ha.
Sen giydin mi?
Allah belanı. Giydim. Tamam bekle. Ben de giydim hemen.
Şunları yatağın üstüne koyalım. Sonra giyeceğiz ya.
Evet tamam o zaman. İstiyorsan bunu giy. Bu daha güzel. Yani bunu şey giy bence.
Neyse kalsın bakalım.
Gözünü de koydum ben de giy.
Bu yaz havasında da bence havuz çok güzel olacak.
Bence de gel. Aa bir de ben kıyafetimi. Neyse ben şurada kendim kıyafetim. Gel.
Hadi gidiyoruz.
Benim de üstüm yok. Hadi girelim.
Atlıyorum. Ama ben ilk önce
Ay çok eğleniyoruz ya. Çocuklar siz gidin, biz varken siz gidin yüzmeyin. Üf gel kardeşim gel. Bu nerede, burada yüzüyor. Gel gel kardeşim, biz de oyuncakımızla oynayalım gel. Odamızda gel.
Hadi gidelim. Hep onlar yüzüyor ama biz niye yüzemiyoruz?
Ah, kardeşim aklıma bir fikir verdi. Onlara kışkırtma yaparım, ne dersin?
Aa, ne kışkırtması?
Ne yapalım biliyor musun? Hani annem öğleden sonra yıkanacak ya.
He?
Gidelim onun şampuanlarını alalım, saklayalım. Anne yapamazsın, saçları pis pis kalsın.
Aha. Aynen.
Hadi gel.
<laughs> Babamın şampuanını da saklayalım.
Babamın şampuanı yok. Neyse. Onlar da şu şampuanı alalım. Bu benim şampuanımız ama onlar da. Aa tarak. En önemlisi tarak. Makyaj malzemelerini de al.
Alamıyorum. Ah, bir bu başka.
Bunları da alalım.
Ay, far paletini aldın mı? Ay, far paleti nedir bilmiyorum ama.
Hadi gel şuraya saklayalım.
Tamam.
Yok, göremezsin.
<laughs>
Bence buraya saklayalım. Burada göremezler hiç.
Koydun mu kardeşim?
Koyuyorum. Ha, koydum. Hadi gel. Oyuncaklarla oynayalım. Şimdi de.
<laughs> Neyse.
Bizi havuzu yüzdürmemek neymiş görsünler azıcık.
Evet ya.
Hadi gel telefonlarımızla oynayalım. Bu senin de. Otur.
Kardeşim, ben telefonlarla oynamayacağım. Gideceğim. Anne, anne, kardeşim elini bir yere sıkıştırdı diyeceğim. O da hemen üstünü değiştirecek, saçını tarayacak ve şampuanını bulamayacak. Bence bu çok iyi fikir.
Aa, bence de. Hadi gel. Ben şimdi burada ölmüş bayılmış taklit yapayım. Bekle. Şuraya yatayım. Hadi. Dur dur bir de şey. Aha. Hadi hadi. Bir de şey şaşırmış. Bu şaşırtır.
Şimdi annemin yanına şaşırmış gitmeyeyim. Normal gideyim.
Ay şaşırmış ki de. Ay peynir. Hadi git.
Anne, anne, anne. Ay, havuza düştüm. Anne. Efendim kız. Ay oğlum.
Şaşırmış burada burada.
Ne oldu yine? Kardeşim bayıldı. Ne?
Oğlum.
Hayatım.
Oğlum sen salak mısın? Hadi üstümüzü değiştirelim.
Saçımı da yıkamam lazım benim.
Ay, dur dur dur.
Üf, hemen üstüme giyeyim ben.
Bu senin üstün. Dur, ben kıyafetlerimizi koyarım. Ay ne olmuş? Ne olmuş, koşalım.
Ama ben daha banyo yapacaktım. En iyisi ben bir banyoya gireyim.
Bence de gir. Hadi hadi.
Şampuanımı verir misiniz? Almayı unuttum.
Sen al kendin.
Şampuanım yok. Şampuanımı kim aldı?
Ayağından çık şuradan yerden.
Tarak. Makyaj malzemesi.
Ya çık çık çık.
Çıldırdı. Çıkamıyorum.
Hadi koş.
Aa.
Kızımıza ne olmuş?
Aa.
Kızım kızım. Oha. Kızım ne oldu sana? Kızım hadi kalk. Şaka.
Şaka.
Siz.
Şaka mı yaptınız?
Üf, ağlayacağım ya.
Evet.
Bir gidin başımdan, sizin yüzünüzden çekmedim kalmadı ya. Yeter be artık, benimle konuşmayın ya.
Ya ne oldu ya? Çocuklar şaka yapmış.
Ben çocuklar şaka yapsın istemiyorum. Ben istemiyorum.
Ya bak. Sus sus, tamam sus. Ya anne bir şaka yaptık ya sen üzülme.
Peki benim makyaj malzemelerim nerede?
Ay çocuklar bağırmıyor. Anne. Anne bizim şampuanlarımız nerede? Anne eve hırsız mı girdi anne?
Bak çocuklar şakaysa sizi mahvederim. Bana bakın.
Şaka.
Ben havuza girecektim. Haram etmez zaten.
Burada burada. Burada burada.
Koy, çabuk onları yerine koyun. Saç banyo yapmayacağım bir daha da be. Sizinle bu nedir be?
Bak Sara da burada. Anne ya ama siz de bizi havuza sokmuyorsunuz. Bıktım ama artık biz de size.
Bana bakın çocuklar. Sizin yaşınız bak boğulun. Gidin boğulun Allah'ım.
Ama anne sen bize dedi ki eğer bizimle birlikte havuza girerseniz biz sizi tutarım demişti. Değil mi baba, öyle demişti. Evet kızım öyle demişti.
Bana cevap verme. Ben ne dersem o olacak, tamam mı?
Ya anne o zaman öyle demişti de. O zaman öyle olacak. Ben maymun giyiyorum.
Siz gidin boğulun. İnşallah boğulursunuz da görürsünüz ha. Biz de babamla yemeğe çıkacaktık ama sizin yüzünüzden çıkamadık. Evde yiyeceğiz.
Hayatım çıkabiliriz.
Çıkalım.
Gel. Kardeşim sen de mayonu giy. Hayır Emre zaten evde. Bir dakika. Bak giyecek. Hadi gel baba gidelim. Tamam çocuklar. Ama sen değil kızma. Gel havuza geldim. Nereye gidiyorsun? Çocuklar siz...
Ben giymeyeceğim artık. Giymeyeceğim havuza.
Ben gireyim. Çocuklar şimdi boğulur boğulur. Çocuklar boğulur ölmesin. Ya çocuklar boğulmayın.
Üf, ben de birazcık size bakayım otur.
Ben sana dur, sen burada bir otur. Çocuklara bak. Geliyorum.
Bana kahve mi?
Abi sen de bizi burada şey oturup şey yapar.
Ay teşekkürler.
Bekle bir de senin telefon nerede? Heh. Ben havuzdan sonra bir video çekeyim. Ah. Hadi gel çocuklar girelim. Aha.
Kahvemden de bir yudum aldım. Ay. Aa, kahvem gitti.
Aa, dur dur. Alamıyorum ben de.
Lan suya sardım. Ay teşekkürler tekrar getirdiğin için.
Şunu giy. Ama bu sefer havuza düşmesin. Elinde tut. Çocuklar biriniz otursun, biriniz yatsın. Tamam. Tamam içebiliriz.
Ay bunu da içemedim.
Bırakma sakın içi. Oy. O. Ay. Ay. O. A. Kızım bir şey mi oldu? Baba midem bulanıyor. Ne oldu?
Ne oldu? Ay. Ne oldu?
Telefonu kapat. Ne oldu? Aa, bir mide bulantım oldu. Kızım ne oldu? Baba midem bulanıyor. Kusacağım galiba. Hadi gelin. Dur telefonu da alalım. Gelin gelin. Ay. Kızım ne oldu? Baba mide bulantım var herhalde, kusacağım.
Tamam lavaboya git hemen.
Allah Allah havuz mu dokundu ya?
Ben size demedim mi girmeyin Allah aşkına ya.
Gel kızım kız. Oh, baba çok kötüyüm baba, ağlayacağım baba. Hastaneye gidelim baba.
Hastaneye mi gidelim?
O kadar da kötü mü? Evet. Hadi hemen hazırlanalım. Ay ben nereye gidiyorum? Dur dur.
Ben hazırım. Ve çocuk ay ben size havuza girmeyin demedim mi ya? Of ya.
Kesin ya öleceksiniz ya.
Yeter ya.
Öleceksiniz ölecek.
Bak babası ben demedim mi bunlara girmeyin dokunur size.
Dedi. Dedi. Çocuklar siz burada bekle hemen geleyim. Giyineyim ben de.
Ay
Of ya başımıza ne iş açtınız?
ben bir giyinebilir miyim ya? Üf. Moralimi bozdular ya.
Gel giyin.
Nerede? Nerede bizimkiler?
Bence bunu giy.
Ay şunu giyeceğim. Bu çok hoşuma gitti.
Bence de bence de. Ay ay kıyafetin sırası değil. Ay sakin hadi gel hadi gel hemen gidiyoruz. Hadi gel. Ay kesin ne olacak ya? Üf gel.
Hadi gidiyoruz.
Ay kesin ne olacak ya?
Aynen.
Dönelim.
Ben niye? Hadi gelin gelin, hemen gidelim. Hadi. Hadi yürü Melih. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, bir dakika. Hadi hadi gelin. Doktor bey buraya bakın. Ay, ne oldu ne oldu? Tamam hemen verin. Mide bulantısı var herhalde Allah.
Evet, mide bulantısı var.
Hemen gelin bakalım.
Ameliyat almazsınız inşallah.
Arkadaşlar devamını istiyorsanız 30 like atın. 30 like atırsanız ikincisi geliyor. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.